Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün manyak bir haberle karşınızdayım. Manyak sürprizlerle dolu. Oyuna yeni gelecek güncellemeler, oyuna yeni gelecek X-Suit, oyuna yeni gelecek karakter, oyuna yeni gelecek Maserati arabalar.
Vay babayın!
Bugün hepsini bu videoda göreceksiniz. Manyak bir güncelleme geliyor. Manyak yeni şeyler geliyor. Hepsini inşallah Türkiye kategorisinde ilk ben atmışımdır. Yabancılarda paylaşılmış yeni X-Suit falan filan da burada Türkiye'de ilk ben paylaşayım diye yeni on ikinci seviye, yani on iki seviyeden oluşan Joker X-Suit ve Maserati arabalar geliyor arkadaşlar. Öncelikle yeni karakterimizle bir başlayalım. Ama videoya geçmeden önce şöyle bir şerefine güzel bir like ve abone at... Güzel bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bu videodan sonra daha iyi olacağınıza eminim. Haydi bismillah. Yeni karakterimiz geliyor arkadaşlar. Yeni karakterimizin adı, şöyle durdurdum kusura bakmayın. Lorenzo adında yeni bir karakter geliyor. Ekranda gördüğünüz şekilde bir karakter. Devam edelim. Arkadaşlar bu Lorenzo karakteri gördüğünüz gibi emojisiyle birlikte normal karakter halinde geliyor. İsmi Lorenzo. Kendi şeyleri falan var gördüğünüz gibi. Karakter kuponları olsun, emojisi falan filan normal bir karakter gibi geliyor. Bizim asıl önemli olan bu değil. Asıl önemli olan ne biliyor musunuz? Geliyor bak. Yeni on iki seviye Joker X-Suit. Arkadaşlar X-Suite'imizin görünümü söylenilene göre bu şekilde olacak. Elinde Joker maskesiyle birlikte böyle işte baştan aşağı böyle bir şekilde gösterilmiş. Yani mevzu bu. Böyle bir gösterimi var. Yani yüzüne bakacak olursak kardeş bu bir tık sıkıntılı bir tip gördüğünüz gibi. Ama onun dışında böyle işte güzel bir tipe benziyor. Sadece bu görsel yok. Şimdi gördüğünüz bu görsel de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani sağda görüyorsunuz arkadaşlar. Her yer jokerli mokerli. X-Suite'in böyle bir şekilde geleceği düşünülüyor. Yani yabancı kanalları izledim. Az buçuk da İngilizcem var biliyorsunuz.
Aynen aynen.
İngilizcemle birlikte X-Suite'in bu, böyle bu şekilde geleceğini duydum. Yani emoji, yani set olsun, yüz maskesi olsun falan filan, böyle maskeyi çıkarınca da az önce gördüğümüz adam diye biliyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama paylaşılanlar bu şekilde. Acaba diyorum geldiğinde bu oturduğu masa böyle lobiye giriş efektiyle birlikte olur mu falan filan, ben bir heyecanlanmadım değil. Joker olayını da seviyorum. Maskeyle birlikte nasıl olduğunu biliyorsunuz. Ama açıkçası yani böyle seti, yani üstündeki giysi beni çok bir tatmin etmedi gibi. Bilmiyorum ama güzele de benziyor, kötüye de benziyor. Nasılmış sizce, nasıl? Yorumlarda belirtin. Hemen mükemmel İngilizcemle size şurayı çevireyim.
It is the will take place. Hiçbir şey anlamadım ama e, İngilizce bilenler varsa burayı okuyup yorumlara yazabilir.
Görünümü bu şekilde on iki seviyeden oluşacağı söyleniyor yabancı kaynaklarda yine. Ve geldik bu arkadaşlar, işte burada X-Suite'in solda efekti var. Yeni bir tane emojisi var. X-Suit emojisi. Yeni nihai setler ekleniyor oyuna. İki tane yeni nihai setimiz var. Burada gördüğünüz gibi sol altta öyle hashtag yazıyor. İsimleri henüz gelmemiş. İsimleri henüz yazmıyor. Onun dışında böyle gördüğünüz bir tane avatarımız var. Avatarın yanında benim aklımda kalan, yani birisi ateş, birisi de su. Gördüğünüz gibi. Bir ateş var, bir de su var. Acaba diyorum gelenlerden bu gelen nihai setlerin birisi ateşle ilgili, birisi buzla ilgili olabilir mi diyorum.
Beyin bedava.
Yani bunun olma ihtimali çok yüksek. Gerçekten çok yüksek. Ben buradaki adamı Liu Kang'e, buradaki adamı da Mortal Kombat'ta bir tane suyla buzla uğraşan bir tane kadın vardı Mortal Kombat'ta. Ona benzettim. Belki Mortal Kombat'la ilgili bir şeyler de eklenebilir. Bilmiyorum, bilmiyorum. Ama gerçekten yeni güncellemeyi tanıtmaktan çok gurur duyuyorum şu an. Çok mutluyum. Yeni Maserati arabaları. Birinci arabamızın ölüm duyurusu bu şekilde. Odaya giriş duyurusu neyse bu şekilde. İkinci arabamızın ölüm duyurusu kırmızı bir şekilde görüyorsunuz yukarıda. Maserati'ler geliyor. Bunlar ikili arabaların e, skinleri arkadaşlar. Acaba üçlü dört şey dörtlü arabaların skinleri nasıl olacak? Bu da beyaz Maserati gördüğünüz gibi. Bu da beyaz. Beyazın dışında gördüğünüz gibi arkadaşlar U A Z'larda da büyük arabalar, dörtlü arabalar. Birincisi bu şekilde rengarenk, yine P U B G Mobile rengarenk bir şekilde getirmiş. İkincisine bakacağız. İkincisi de böyle rengarenk arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Üçüncüsü aynı Dodge gibi sarı, ortadan siyah çizgili bir şekilde geliyor. Bu da bu şekilde. Onun dışında mavilisi var bir tane. Sırf düz mavi. Maserati'ler üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Sizin en sevdiğiniz hangisi? Birincisi bu arkadaşlar. Sizce nasıl bu birincisi? Ben en çok yine o sarı üstünden siyah çizgiliyi çok sevdim. Siz hangisini sevdiniz yorumlara bir yazın bakayım. Onun dışında bu da güzel aslında, çok kötü değil. En güzel bu bana göre dörtlülerden. İkililerden de öyle rengarenk olan birisi çok güzel. Yeni klasik sandık içeriği. Yeni klasik sandıklara da arkadaşlar bu gördüğünüz setler ekleniyor. P D P'ler, bunlar çok zor çıkmıştı biliyorsunuz. Onun dışında yukarıdaki sanırım bunlar çarka mı gelmiş? Yani yine oyun eskiden gelen nadir güzel setleri tekrardan oyuna getirmeye devam ediyor. Böyle gördüğünüz birbirinden güzel değişik setler var arkadaşlar. Groza skin'i geliyormuş. Paraşüt S K S skin'i, tava skin'i falan filan. Bunların hepsi geliyor. Yani genel olarak güncelleme bu şekildeydi. Joker X-Suit bu şekilde. Bu gördüğünüz şekilde gelebilir. Ama ben sanmıyorum. Belki yüzü bu şekildedir belki ama bu farklı kaynaktı. Şuradaki farklı kaynaktı arkadaşlar. Ha. Buradaki farklı kaynak az önceki farklı kaynak ama bunun gelme olasılığı bence daha da yüksek. Çünkü size şöyle bir tane e, thumbnail göstereyim arkadaşlar. Yabancılardan aldığım bir thumbnail. Gördüğünüz gibi Arcane Jester X-Suit, yani Arcane Jester ne demek bilmiyorum. on iki yıldız bu var. Onun dışında bu gördüğünüz Maserati arabalar var. Onun dışında New Ultimate Leaks yani avatarları. New Ultimate yeni nihai setlerin olayı. Bir tane de Kar doksan sekiz geliyor. Ben bunu bilerek göstermedim. Çok önem vermediğim için. Yani muhtemelen bu gördüğünüz set gelecek oyuna. X-Suit gelecek. Yükseltilebilir X-Suit bu şekilde gelirse ben okeyim. Ben okeyim. Ben almayı düşünüyorum. Zaten bunu alırken kastığım parçacıklarla da Firavun'u fullerim.
diye düşünüyorum aslında. O yüzden şimdiden U C'leri biriktirmeye başlayacağım. Onların dışında arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir tane imleç çıkıyor. Bununla da değişiyor erkekli kadınlı halinde. Onun dışında emojisi var. X-Suit emojisi. Bunların henüz ismi belirlenmemiş. Oyunda hashtag olarak geçiyor. Nihai setlerimiz gelmiş ve Maserati arabalarımız gelmiş. İkililer arasında en beğendiğim Maserati hangisi? Kırmızı değil, mavi değil. Diğeri sarı mı? Beyaz mı? Mavi ya. Yani üçü arasında seçim yapacaksak bence mavi. Sizce hangisi, yine yorumlarda yazın. Bir de en sevdiğiniz Maserati'ler ikilerden veya dörtlerden en çok bayıldığınız hangisi? Onları da yorumlara yazın. Bu şekilde yeni Maserati'ler geliyor. Tamam, burayı da tekrar özet geçtik. Yeni klasik sandığımız var en sonda. Sen işte Moonlight Fantasy seti. Gece ay gecesi ay ışığındaki fantazi seti geliyor. Violet Knight diyor. Öyle bir tane set geliyor. Bu set geliyormuş. Ondan sonra P D P setleri falan filan, Inter Milan. Genel olarak yeni gelecek itemler, eşyalar bu şekilde. Yani bunlar içerisinden tabii ki en önemlisi X-Suit, Arsene, Jester X-Suit yani Joker X-Suite'i. Onun dışında Maserati arabalar. E, nihai setlerle ilgili farklı bir video belki farklı bir zamana gelir. Veya Royal e, bilmem ne Kar doksan sekiz ile ilgili farklı bir video farklı zamana gelir. Fakat bizim en önemlisi X-Suite'ler on iki seviyeli, on iki yıldızlı. Normalde bunu altını çiziyorum. Firavunlar falan. Firavun altı yıldızlı, yedi yıldızını getirdiler. Bu on iki yıldız olacağından bahsediliyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış hiçbir fikrim yok. Onun dışında Maserati arabalar bizim için bunlar önemli. Umarım güzel bir güncelleme, güzel bir şeyler gelir, güzel bir şeyler olur İnşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunlar geldiğinde de güzel bir video çekeriz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm. Bay.